Ray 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 unutamadım. Her sevgi zamanla bitermiş derler. Ne yaptımsa seni unutamadım. Ray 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 unut dediler. Ne yaptımsa seni unutamadım. Kim bilir kimler var şimdi gönlümde. Ben hala yaşarım eski dünlerde. Ben hala yaşarım eski dünlerde. Ne yaptımsa seni unutamadım. Evet, yeni gelenler ve eski gelenler. Arkadaşlar hiçbir zaman benim söylettirmeden yayını hemen beğeni yapalım ki arkadaşlar bizi YouTube daha çok insan önüne sunsun, daha çok keşfete düşürsün, daha çok bize destek versin. Anlıyorsunuz mu? Arkadaşlar akışları yapalım, boş beklemeyelim. Tencere kapak videolarıyla destek verelim. Haydi bakalım. Tencere tava tencere, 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 tencere tava tencere. Haydi bakalım. Haydi bakalım yörüngeller. Kim bilir kimler var şimdi gönlümde. Ben hala yaşarım eski dünlerde. Ben hala yaşarım eski dünlerde. Her şeyde sen varsın, unutamadım. Kim bilir kimler var şimdi gönlümde. Ben hala yaşarım eski günlerde. Ray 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 ray, eski günlerde. Her şeyde sen varsın, unutamadım. Bir sana yandım ben, bir sana vicdansız. Dırırım bir sana aldığımda gördüm. Nerelerdeydin annem?
Dün gece rüyamda gördüm. Nerelerdeydin annem? Arardım seni bulamadım. Nerelerdeydin? Aleykümselam. Deniz, o fotoğrafın gerçek mi değil mi? İlk ve son kez soruyorum. Nereden çaldın o resmi? Welcome onlar. Dankeschönmenler. Yörüngeliler. Çay içmekten telef olduk yok. Şu hediyeleri gönderin artık yok. Nasıl gerçek be? O zaman şu, ne yap? Bir yap gönder bize bakayım hadi. Bir fotoğrafı çek canlıdan şöyle şırık. Bir yap at bakayım hadi. Madem gerçek. Hadi bakın bekliyoruz. Dün gece rüyamda gördüm. Nerelerdeydin annem? Arardım seni bulamadım. Annem nerelerdeydin? Dün gece rüyamda gördüm. Nerelerdeydin annem? Arardım seni bulamadım. Nerelerdeydin? Ray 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 ray. Bu şey ne oldu ya bizim? Tamam kapat oğlum. Şeyi kapat. Evet arkadaşlar, bu yayını kapatsak mı ya? Bu yayın niye böyle bulanık? Abi ekran bulanık diyor İran. Evet. Allah Allah. Bu işte bir sıkıntı var. Dün gece rüyamda gördüm. Nerelerdeydin? Arar bulurdum seni. Nerelerdeydin? Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. İyi olmaya çalışıyoruz be Betül'üm. Sen nasılsın? Evet, yeni gelenler. Yörüngeliler. Neredesiniz? Sen neler yapıyorsun Betül? Bizde hayat tırrı vırrı gidiyor şu anda ama bu hep tırrı vırrı gitmeyecek tabii canım. Sadece bu aralar çok yoruldum. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Çok emek var bu YouTube'da biliyorsunuz. Hala yorgun argın yayın yapıyoruz. Ama yarın dinleneceğim herhalde ya. Yarın yayın mayın yapmayacağım. Pazartesi akşamı yapabiliriz. Pazartesi biraz neşeli olabilirim. Kayınço çekmiş de şarabı da selam veriyor bana. Kayınço çekmiş de şarabı da raray ray. Ray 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 ray. Ha, niye ki boş boş neden insanlar var hayatında? Uzaktan görenler mesut sanıyor, bilmezler gözlerim her gün ağlıyor. İçimde bilinmez yaram kanıyor. Bir meçhule döndü benim hayatım. Uzaktan görenler mesut sanıyor. Bilmezler gözlerim her gün ağlıyor. İçimde bilinmez yaram kanıyor. Bir meçhule döndü benim hayatım. Kanka olan var mı diyor Emre Gül. Biz var. Bizde kanka yok. Bizim de psikolojik sorunlarımız var. Bizim de muhabbeti ikramlarımız var. Emre Gül. Ne kankası arıyorsun sen burada? Ray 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 arıyor bilmezler gözlerim her gün ağlıyor. İçimde bilinmez yaram kanıyor. Dostlarım içinde yalnız biriyim. Ray ray ray. Hani kız Deniz resim çekip atıyordun ya, ne oldu? Ben geldim diyor. Sen kesin erkeksin ha Deniz.
Senden şüpheleniyorum. Işıklar altında yalnız gibiyim, dostlarım içinde yalnız biriyim. Kadehler elimde. Yasemen, Yasemen, Yaman Senem. Vallahi dün bir tane YouTube'da vardı, onunla konuştum. Çocuk bana yürüyor. Canlı yayına girdim, benden bahsediyor. Konuştum. Ben sana umut vermedim. Sen kendi kendine gelin oldun. İkide bir canım diyor. Ha. <laughs> Vay be Betülüş. Deseydin ya ben İsmail abime söz verdim. Yo ben buyum diyor fotodaki. Kimseyi ispatlamam. Hadi lan Deniz. Engelledim diyor. Sinirim bozuluyor. Allah Allah. Anladım Betül. Bizi başka kanaldan çalamazlar. Bizim kanalımız bu. Benim yaşam koçumu, moralim bozulunca beni motivasyon edecek kişi benden çalamazlar. Ben vermiyorum Betül'ü kimseye. Anam, anam. Evet, yeni gelinler, yeni gelinler, yeni damatlar, yeni baylar, yeni bayanlar. Hoş geldiniz yayınımıza. Welcome'ınlar, welcome'ınlar, welcome, welcome. Evet, arkadaşlar bizim yayınlarımız hep böyle kötü geçmeyecek. Biz şu an geleceğe yatırım yapıyoruz. Yarın bugün çok güzel yayınlarımız olacak. Biz şu an sadece keyifsiziz yani. Bu hep keyifsiz geçecek anlama gelmiyor. Ben kimseye vermiyorum Betül Bözel'i. Evet, yeni gelenler, yeni gelinler, yeni damatlar neredesiniz? Bu yayınların daha güzel günleri gelecek arkadaşlar. Daha stüdyo da kuramadık. Han gelecek, daha bize 100 bin euro ateşleyecek. Velittin gelecek. O da biraz bir şeyler ateşler herhalde. Yani daha çok kişi göremedi herhalde bizi. Biraz daha görmesi lazım. Görecekler yani bunlar. Şu an günlük arkadaşlar, günlük 13 gün birden izleniyoruz işte. Yani 300 saatten fazla kanalımız izleniyor. Swords'tan, uzun video, Zart'tan, yani bizi günlük 13 gün birden izleniyoruz. Yani 13 gün gece gündüz 24 saat, tamam mı?
13 gün gece gündüz 26 gün birden izleniyoruz yani. Pardon, 24 gün birden izleniyoruz. Bir günde 24 gün birden izleniyoruz arkadaşlar. Bu büyük bir başarıdır. Ne olursa olsun para kazanamıyoruz. Sıkıntı yok. Bu hep para kazanmayacağımız anlamına da gelmiyor. Şu an yörüngeliler nerede? Neredeler? Bu kanalı öyle bir yapacağız ki abi Las Vegas'a döndüreceğiz. Anladın mı? Bazı şeyler yasak olmasa var ya burada Allah hani şey konumunda demiyorum. Bazı şeyler de yasak olmasa oho. Buraya ne kitleler çekeriz de bazı şeyler yasak YouTube'da. Evet. Bugün ne kadar YouTube'dan kaç kazanıyor abi demiş. Deniz kardeşim. Benim bir tane Betül, bir tane kızım var. Geç geldim ben. Arkadaşlar YouTube para kazanmaya açılmadan önce geçmiş videolarını saymıyor. Benim para kazanmaya açıldığımda tam kanala yüklediğim 4000 tane videom vardı. Şu an 5000 video var. Bu 4000 videonun hiçbir izlenmesini para olarak saymadım. Sıfırdan başlattı yani beni. 2 ay önce açıldı para kazanmaya. Hediyeler 3 ay önce açıldı. Hediye atılabiliyordu ama çekemiyordum parayı. Birikiyordu. Hediyem de vardı kanalda aşağı yukarı. Çok vergiye gidiyor. Ama sıkıntı yok. Şu an günlük çok büyük paralar kazanmıyoruz ama bu kazanmayacağımız anlamına da gelmiyor. Yani çok kaliteli videolar yaparsak, çok böyle tutulan bir YouTuber olursak günlük 1 milyona gitmenin peşindeyiz. Kanalımız dikkat çeken videolar yapıp büyürse iyi paralar kazanacağız. Tamam Betül, olur. Yani arkadaşlar yapacağız, yapacağız. Her şeyi yapacağız. Şu an sadece bazı şeylerin şeyini bekliyoruz. Eskilerden şu an kimse yok. Arkadaşlar eskiler gelirler ya bazen gelirler yani. Eskiler de bir gün döner bu kanala arkadaşlar. Barlas en son telefonum kapalı şu anda. Faturam kapalı. Açınca arayacağım zaten. Han bizim en büyük destekçimizdi arkadaşlar. Han. Han. Barlas. Barlas 35'i biliyorsunuz, o da bizim moderatörümüz. Ondan sonra var da var işte. Ama sürekli aynı kişilerin desteklemesi de olmuyor. Sizlerin de desteklemesi gerekiyor.
İsmail Burhan. Hoş geldiniz. Eskilerden sen varsın aynen. Evet arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yeni gelenler. <laughs> Hadi yüzünde estetik var mı diye. Anlam kırış kırış olmuş yüzünde diye estetik var mı? Yok kardeşim maalesef. Çok şükür. Ama ileride şurada bir yara var. Onu yaptıracağım arkadaşlar. Burada bir darbe almıştım. Bir tanesi muştayla saldırdı yavşan teki bana. Kafam güzelken. Yani buraya dikiş atıldı. Dikişin izi kaldı. Evet, yeni gelen arkadaşlar. O da ben dururken yani ansızın vurduk. Gerizekalı saldıracağını anlamadım. Bir mekan çıkışında. Yani kavga mavga etmedim yani. Geldi zart diye vurdu şerefsiz. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. İsmail Burhan Özcan. Dayak yemedim kardeşim. Durup dururken gerizekalının bir muştayla saldırdı bana. Yani anlamadan bir tane yumruk attı. O da burnuma geldi. İçeride kıl kapmış. Müessese sahibiydi herhalde şerefsiz. Öyle bir geçmiş zamandan kalan acı bir hayat hikayemiz var. Ama hepsini itin bilmem neresine sokup çıkardım yani. Akıllarını aldım, akıllarını. Yörüngeden fırlattım onları. Hepsi kuzu oldular. Şimdi abi diyorlar. Evet, yeni gelenler. Arkadaşlar, dövmek çözüm değil. Samsun'daydı İsmail. Yok, şu an zaten işim yok arkadaşlar. Aynen. Arkadaşlar, şimdi işim yok zaten. O zaman da işim yoktu arkadaşlar. Kavga etmedim yani. Ansızın geldi vurdu. Yani kavgalık bir olayım yoktu ki. Hani bir kavgada bir şey söylersin, karşılıklı kavga edersin diye bir şey yok. Geldi vurdu şerefsiz. Neyse, olur bazen böyle hayatta. Dengesizlikler. Evet arkadaşlar, bu yayını hemen yeniliyoruz. Daha çok kitleye ulaşalım. Boş yayın yapmayalım. Hemen yayını yenilip geliyorum.